Bizim sizlerle Transformers Savaşçılar 3. bölüm. Arkadaşlar, uzun zamandır bu 3. bölümü yapamadım çünkü bu telefonda bozukluk vardı. Ve ayrıca telefonda oyun kendi kendine yüklenmiyordu. Şöyle yardım. Yardım etmek iyi bir şeydir. Bunu unutmayın. 20. seviye oldum. Artık fotoğrafım da değişti. Robotlarda ne var? Ve Starscream falan elimize geçti. Şimdi göreve gidiyoruz. Arena kristali. Şöyle yapalım. Bir kristal aç şeyini böyle beklemek çok korkunç. Evet, o zaman bir tane kristal var diyorsun. Nasıl açamam? Bir şey yok ki. Arkadaşlar, ben bugün sizlerle tam görev tamamladım. Görevleyen ben gerçekten bu görevi oyun telefon bozulduğunda en son bu görevdeydim. Pusuya uğradım ya. Çok ayıp, insana pusu yapma. Nasıl adamın bir tane adama pusu kuruyor araya orayı. Optimus Prime ne kadar cesur bir lider. Arkadaşlar, elimde iki tane bir sürü robot vardı, kendi kendine gitmiş. Mesela oyunun ilk başında bir tane Optimus var ya. Bak bu değil abi, diğeri. Gitmiş kendi kendine. Biliyor musunuz? Elimde bir de şu robot var ya, dev böyle. Tamam. Belinde böyle hareket eden bir şey var ya. Çok zor onun. Bonsu QR midir nedir? Öf ya, biz her yerde Skafton var ya. Hadi bakalım. Ya bu Iron Hayrlar arkadaşlar çok kullanışlı. Böyle benim bir taktiğim var. Sonra göstereceğim. Artık arkadaşlar bu oyunda iyi olmaya başladım. Bakın arkadaşlar, bu da bir hamle. Böyle ama çok akıllıca bir davranış değil ama. Çünkü rakibinin özel saldırı şeyini kolayca açabiliyorsun demek. Yani Optimus Prime ne iyi bir şey ya. Ne iyi bir şey. <gasps> Uuu, ne kadar iyi. Resmen gelmişiz sona kadar. Tebrikler bize. Evet arkadaşlar, kolayca Allah'tan görev ifte ve de zaman taşlı safmana ne? Ben bir otobotum. Lan otobotlar pes eder mi hiç? Arkadaşlar, otobotlar asla pes etmez. Ama Decepticonlar pes eder. Ne yazık ki. Çünkü arkadaşlar Decepticonlar gerizekalı.
Çok güçlü. Bana ateş ede öyle öldürdü. Ha, benim hamlem bu, arabaya dönüşüyorum ya. Ama çok kötü ateş ediyor bu. Çok güçlüymüş bu. Mürge midir, mırga mıdır? Ha, sersemletme. Arkadaşlar bu sersemletme şeyi çok işe yarıyor. Rakibin hiçbir şey yapamıyor. Ha, sersemletme onu döver. Çok güçlü bazı robotlar. Arkadaşlar üzülmeyin, pes etmeyin bakın. Allah'tan bunun canı az kaldı. 400 gibi ama saldırmayın işte o saatte. Bakın 25 can kalmış. Bunu 5 dakikada yenebiliriz. <gasps> Ateş etti bana, gördünüz mü? Kamyona ateş edilmez arkadaş. Uğursuzluk demek bu. İçindeki adam seni gelip öldürebilir. Kazandı. Tamam arkadaşlar, sesimi duymuşsunuz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle. Sonra bu telefondaki hani şu arkadaşlar Blaster var ya, onun yanında bir tane kılıççı robot var. Onun yanındaki Decepticon, Bonsuker mi? Bonce ruhusu herdir nedir o işte. Bu annemin telefondaki bu bozukluk geçtiği için yaptık artık. Sorun geçti. Hele şükür. İşte arkadaşlar. Haydi bastır isimli görevi. Hiç becerememiştim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok zor bir görev. Onu önceden kaç kez yenmeye çalıştım. Ratchet falan bir şey. Git ya. Ratchet, bir de seninle mi uğraşacağım? Üf ya, bu Skartonlardan dövüşmekten bıktım ulan ya. Arkadaşlar sizce buna mı dövüşen? Ya dövüş ya, Optimus Optimus'tur sonuçta. İkisi de dövüşçü. Ya benim modumu çalmışsın. Pis robot, nasıl benim modumu çalarsın? Ayıp değil mi Prime'lar adına? Arkadaşlar siz Quintesson'ları biliyorsunuz değil mi? Optimus'u Nemesis Prime'e çeviren Quintesson'ları. İşte bunlar da Quintesson'lanmış. Ele geçirmişler. Yoksa bunlar dost olurdu arkadaş, ne bileyim. İstanbul'da simit falan çay falan içerlerdi. Oyun falan oynarlardı, ne bileyim işte parkta çocuklarını götürürlerdi. Şaka şaka arkadaşlar. Zaten o Transformers dünyasında asla öyle bir şey olmaz. Robotlar ıy ıy arkadaşlar. Rakibinizi hafife almayın. En baştan ne kadar size benzese de, yani en baştan size ne kadar benzese de yetenekleri farklı olabilir yani. Bakın böyle öneri çok önemli. Bak. Aa, bu robot.
Şu anki dövüşeceğimiz robot arkadaşlar bu benim elimden gitti. Çok ayıp. Elimden nasıl gidersin? En sevdiğim robotlardan bir tanesiydin. Ben bıraktın. İyi olmuş mu? Bak şimdi öleceğim birazdan Optimus Prime tarafından. İşte size bir şey diyeyim mi? Transformers 1 filminde bu Optimus öldürmüştü bu Bonsuçuer'i. Yüzüne kılıcını saplanmıştı. Evet. Kolayca öldürmüştü işte. Bumblebee'yi kurtarmaya gitmişlerdi. Üzgünüm dostum. Takımımı yarı yolda bıraktım. Bana ihanet ettin. Bana ihanet ettin. Bana ihanet ettin. Çok ayıp Bonsuçur. Üzgünüm. Üzgünüm ama artık bizim takımdan değilsin. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Birisi bu oyunu yorumunda yazmış ki Optimus Prime Bumblebee ile savaşıyor, Decepticonlar şey. O ne ya? Decepticonlar şey oluyor. Otobotlarla birlik oluyor. Ya oyuna biraz şey anlam katın demiş, doğru demiş arkadaşlar. Bu fikri destekliyorsanız. Nereden gidelim? Hangi robot daha güçlü? Ef geç ya. Starscream sanki bizi öldürecek de. 163 153 arkadaşlar, bunların canlarına, güçlerine falan bakın. Ona göre nasıl yeneceğinizi öğrenin. Ironhide. Ha, şurada bir titan var, öldürmüş biliyorsun. Biliyorsunuz. Ya çok kötü bu Decepticonlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim. Transformers filminde 3. filmde Megatron'un kafasının gittiğini herkese hatırlatan. Oha, sersemletmeler. Arkadaşlar sersemletmeler çok akıllıca bir şey. Allah'tan sersemletme birazcık daha uzun olsaysa <laughs> sersem kelimesi çok komik ama yine. İşte 2 dakika daha sersemletme olayı. Ne bileyim. Keşke oyuna Sam'i koysalardı. Transformers filminin ana karakterlerinden bir tanesi. Kesinlikle şu Skarkton yolundan gideceğim. Ne yazıyor? Demek geri döndü. Ulan ne tipsiz tip ya. Ne mantıklı bir iş bir çıkarttın sana. Üste doğru yola çıkmanı söylemiştim. Araştırmama engel oluyorsun.
Ben de sana sessiz ol demiştim ama senin araştırma Abbe, tır, tangırtı, gümbürtü ve patırtı çıkartıyor tabi. Kara enerji zehrinin peşinde olan kavgacılarla bir ya ağzın kurduk. Arkadaşlar bazen bunları çok okumayın ya da benim dediğim gibi artık. Şöyle başlayalım. Uy, kim bağırıyor ya? Kulağımı sağır ettin gerizekalı robot. Grimlock hiç yakışmamış arkadaşlar. Oyundakiler mesela Grimlock son şövalyedeki gibi olsaydı oyuna birazcık daha renk gelirdi. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ya oyun daha da eğlenceli olurdu böyle, nasıl film ne bileyim işte filmin içine girmiş gibi. Öyle hiç güzel olmuyor. Çizgi filmdeki filmdekine normal filmdekine karşı. Bakın geçen sene haydi bak. İlk defa Ratchet'tan kaçıyorum. Bye bye. Ratchet da çok şey ne bileyim arkadaşlar. Çok şeyci böyle, çok gıcık kapıyorum. Hayır. Optimus bir Prime. Kaybedemez. Ya kaybederse? Hayır hayır. Prime. Hadi herkes kaybeder ya. Abarttım. Nasıl dönüşüyor? Uy, ay, ay, anam anam öleceğim anam. Evet, çok güzelce öldük. Rhinox. En sevdiğim robotlardan bir tanesiydi Optimus. Niye öldürdün? Rhinox. Ayıp değil mi çocuğa? Ha? Ayıp değil mi? Hiç utanmadım Motobot öldürmeye. Eskiden bir Maximize savaşçılardandın. Optimus Primal'ı hatırlamıyor musun? Iron Hero ve kaç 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 kaç. Böyle sersemletme. Ha, sersemletme Iron Hire'ın şeyleri sersemletmeye yol açıyor. Galiba. Ben bir sersemletme ustasıyım.
Oo, zor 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 yendim ya. Çok havalı poz verirken durdum robot. Of. Arkadaşlar, görevde birazcık konuşmayacağım. Konuşa konuşa ağzım gitti ya. Lan ekrana bir şey oldu. Aa, mavi ışık filtresiymiş. Üf, içim rahatladı. Arkadaşlar, size iyi seyirler. Ben biraz susuyorum. Ağzım kurudu konuşa konuşa. Uf, yendik sonunda arkadaşlar. Ağzım kuruması da bitti. Arkadaşlar, yavaş yavaş terlemeye başladım. Oyun artık bu görev çok zor bir şey olmaya başladı. Üf, terledim resmen ya. Hay Allah. Transformers evreni neden bu kadar zor ya? Arkadaşlar, bir keresinde arenalarda bir tane robot yüzünden yenilmiştim. Sinir krizi geçiriyordum. Az kalsın telefonun ağzını bunu kıracaktım. Ne bileyim, Bumblebee'yi sevmiyorum böyle. Gerizekalı bir robot. Bumblebee'ye para biriktirmek boşa boşa arkadaşlar. Bir işe yaramıyor. Bir keresinde Megatron'la Optimus diyorum arkadaşlar. Artık konuşa konuşa ağzım zehirlenmeye başladı. Halüsinasyon görüyorum. Sersem sersem. Anne, sıcak oldu bura. Dur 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 birazcık şunu.